Bozkır'ın derin sessizliğinde, demirin içinde bir öfke, gökyüzünün altında bir kader birikiyordu. Yüzyıllardır dağınık Türk boyları, Huan Huanların gölgesinde yaşıyor, kendi zincirlerini döven demirciler haline gelmişlerdi. Ama tarih, bazen en karanlık anlarda en parlak kahramanlarını doğurur. İşte o günlerde Bozkır'ın kalbinden bir isim yükseldi. Bumin. O, sıradan bir bey değildi. O boyun eğmeyen bir iradenin, özgürlük ateşinin ta kendisiydi. Bumin, halkının çektiği acıyı yüreğinde hissediyordu. Demir döven ellerin artık kılıç kuşanma vaktinin geldiğini biliyordu. Huan Huan, hakimiyetine karşı isyan bayrağını çektiğinde elinde sadece bir kılıç yoktu. Arkasında binlerce yıllık TürkTöresi, kalbinde ise sarsılmaz bir özgürlük inancı vardı. Yıl beş yüz elli iki. BuminKağan liderliğindeki Türkler bu tarihi adımı attı. Bu bir başkaldırıdan çok daha fazlasıydı. Bu bir milletin yeniden doğuşuydu. Savaş meydanları at kişnemeleriyle ve kılıç sesleriyle yankılandı. Huan Huan Kağanlığı bu beklenmedik ve kudretli direniş karşısında tarihin tozlu sayfalarına karıştı. Bozkır'da artık yeni bir sancak dalgalanıyordu. Üzerinde tek ve güçlü bir kelime yazıyordu. Türk. Tarihte ilk kez bir devlet kendi adını doğrudan milletinin adından alıyordu. Göktürk Kağanlığı böylece doğdu ve gök yeniden Türk'ün yurdu oldu. Bumin, Ötüken'de Kağan ilan edildi. O artık sadece bir lider değil, bir milletin birleştiricisiydi. En dağınık boyları tek bir bayrak altında toplamış, obaları güçlü bir devlete, demircileri ise yenilmez askerlere dönüştürmüştü. Onun saltanatı belki kısa sürdü, tahta sadece bir yıl oturabildi. Ama onun başlattığı bu büyük hareket binlerce yıl boyunca yankılanacaktı. BuminKağan, tarihe sadece bir devlet kurucusu olarak değil, Türk adını sonsuzluğa kazıyan kahraman olarak geçti. Onun açtığı yoldan kardeşi İstemi Yabgu yürüdü, devletin batı kanadını yöneterek imparatorluğu genişletti. Yıllar sonra Bilge Kağan, onun mirasını Orhun yazıtlarına kazıdı. Kültigin, onun cesaretiyle savaş meydanlarında destanlar yazdı. Bumin'in yaktığı ateş hiçbir zaman sönmedi ve Türkler bir daha asla tarihin sahnesinden silinmedi. BuminKağan'ın bedeni toprağa karıştı ama onun mirası, Türk adı, gökyüzü, var oldukça yaşamaya devam edecek. Eğer tarihin bu kahramanlık dolu sayfalarını bizimle birlikte çevirmeye devam etmek isterseniz, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.